Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ve min eclihima, bu iki rivayetten dolayı aha, e, ihtelefe yani vaka'al ihtilaf lazımı olduğu için fi enneha ayetun bi ra'siha ev bima ba'daha. E, uhtilife okursan yani harfi cer ile müteaddi olduğunu efendim, olduğu için uhtulife fi enneha efendim, ama ihtelefe okursan yani vaka'al ihtilaf. Fi enneha ayetun bi ra'siha, tek başına bir ayet mi, ev bima ba'daha veyahut da ma ba'diyle yani. Aa, demek ki yani e, Kur'an'dan olduğunda ihtilaf yoktur yani. Kur'an'da olduğunda ihtilaf yoktur. Ama yani efendim e, her surenin mesela efendim, Besmele her surenin efendim, her sureden olduğunda ihtilaf vardır yani. Besmele yani bir ayettir ama her sureden bir ayet mi değil mi? İşte bunda ihtilaf vardır. Ama Kur'an'da olduğundan yani Kur'an'dan olduğunda ihtilaf yoktur. Bakın mesela El hakku ennel hilafe innema huve fi kevnil besmeleti ayeten min kulli suretin yani. İhtilaf bunda vardır. Yani her sureden bir ayet mi değil mi? La fi kevniha minel Kur'an. Kur'an'dan mesela olduğunda efendim ihtilaf yok yani. Her surede efendim Besmele mesela gelmiştir ve Kur'an'dandır. Efendim. Fakat e, sureden olup olmadığında, her sureden olup olmadığında ihtilaf vardır işte. Onun için yani evet, vel icma'u yani biz mesela ne dedik? Yani Şafii mezhep, Şafii mezhep olduğu için efendim e, dili efendim lena ahadisu kesiretun, bunun için yani bizim için mesela hadisler, çok hadisler vardır. Vel icma'u, icma da vardır yani. Ala enne ma beyne defeteyni kelamullahi subhanahu ve teala işte. E demek ki yani Bismillah da efendim Kur'an'dandır yani. Aha, e, icma vardır. Vel vifaku ala isbatiha. Şimdi icma da demek ki iki türlüdür yani. İcma-i mesela kavlidir, icma-i fiilidir. İşte birincisi efendim icma-i kavli dedi yani. Ondan sonra bir de icma-i fiili. Yani efendim e, Efendim yani e, ve ilel evveli eşare bi kavli ala enne ma beyne yani el icma'ul mesela e, kavli yani enne ma beyne defeteyni kelamullahi teala yani. Yani icma demek ki kavli var, fiili vardır. İşte ma beyne defeteyn kelamullahi teala. Aa, aa, ikinciye de yani e, icma-i fiili vel vifaku ittifak vardır ala ispatiha bak. Fiilen yani. Onun ispatında ittifak vardır yani. Aa, yani Kur'an'da mesela onu ispat etmişler. Her surenin başında ne vardır? Bismillahirrahmanirrahim vardır. Demek ki icma-i kavli ve icma-i fiili. İcma-i kavli ki ma beyne defeteyni kelamullahi teala e, yazılmıştır yani. Efendim, aa, efendim işte e, vel vifaku bir de ittifak vardır ala ispatiha yani. İşte o da icma-i fiilidir yani. Fiilen ispat etmişlerdir. Efendim. Aa. Evet. E, fil mesahibi bütün mushaflarda Kur'an Kur'an-ı Kerim'in hepsinde de efendim aa, ispat edilmiştir. İttifakan yani. Ma'al mübalağati fi tecridil Kur'ani hatta lem yukteb amin. Yani o kadar ki öyle ki yani Kur'an'ı tecrid etmeye mübalağa bir şekilde efendim yani e, başkasından yani onu tecrid arındırmıştır. Efendim e, ondan sonra efendim e, yani o titizlik yani o kadar mesela efendim yani ondan mesela efendim titizlikle her şeyi soyutlanmış yani soyutlanma yani hususunda soyutlanması hususunda yani o kadar titizlik gösterilmesi yani gösterilmesiyle yani anladım. Yani hatta efendim aha ma'al mübalağati mübalağa fi tecridil Kur'ani Kur'an'ı tecrid etmek, soyutlamak hatta lem yukteb amin. Evet. Evet. Aa. Demek ki yani e, evet Kur'an'dan olmayan şeylerin ondan soyutlanması hususunda o kadar titizlik gösterilmesiyle e, beraber ki hatta yani aminin hatta aminin yazılmamasına rağmen onun efendim e, mushafta bırakılmasıdır yani.
Yani, yani Bismillahirrahmanirrahim mushafla, mushaflarda bırakılmıştır. Ondan sonra da bütün efendim şeyler, Kur'an'dan olmayan şeyler mesela tamamen tecrid edilmiştir. Efendim yani soyutlanmıştır. Hatta lem yukteb amin yani. Amin dahi yazılmamıştır yani. Vel ba'u müteallikatun bi mahzufin. Yani bir mahzufa taalluk ediyor Bismillah yani. Bismillahi takdiruhunun takdiri nedir? Bismillahi akra'u yani. Yani Allah'ın adıyla ancak akra'u okuyorum yani. Ancak Allah'ın adıyla. Demek ki orada mesela tekit vardır. Çünkü e, haber mukaddem olunca efendim daha mesela mübalağalı bir şekilde ancak yani Allah'ın ismiyle başlıyorum. لِأَنَّ الَّذ۪ي يَتْلُوهُ مَقْرُوءٌ veya makrûun yani. لِأَنَّ الَّذ۪ي o şey ki yetluhu arkasından geliyor yani besmelenin arkasından geliyor. O hu besmeleye racadır. لِأَنَّ الَّذ۪ي يَتْلُوهُ arkasından gelen makruun okuna, okunandır yani. Öyleyse efendim ve kezalike böylece yudmiru kullu fa'ilin efendim ma yec'alu tesmiyete mebda'en lehu yani. Yani لِأَنَّ الَّذ۪ي يَتْلُوهُ makruun yani de o efendim besmeyle ile başlanılan şey efendim makrudur, okunandır. Öyleyse akra'u. Ee, ve böylece herkes yudmiru mesela takdir eder. Kullu faalin her fail olan bir şey, bir şeyi fail işleyen, yapan ma öyle bir şey ki yec'alu tesmiyete mebda'en lehu. Efendim, yani besmeleyi ona mebde kılan efendim her fail kendi mesela cinsinden yani başladığı şeyin cinsinden fiili takdir eder. Mesela sen yemek yiyorsun, Bismillahi akulu diyeceksin yani. Aa, yani Besmele'nin mesela başındaki B harfi e, neye taalluk ediyor? Neye bağlıdır? Efendim bir mesela mahzuf bir şeye bağlıdır yani. E takdiri nedir? Bismillahi akra'u demektir. Allah'ın adıyla okuyorum demektir. Çünkü mesela onun arkasından gelen arkasından gelen mekruhdur yani. Okunandır yani.
E, öyleyse efendim o zaman efendim akra'u okuyacak. Ve bu şekilde efendim her iş yapan da besmele çekerken besmeleyi kendine yani başlangıç yaptığı şeye göre efendim takdir eder yani. E, yemek yerken Bismillahi akulu, su içerken Bismillahi eşrebu, bir yere giderken Bismillahi ezhebu yani. Efendim, öyle takdir edilir. Ben mesela efendim Allah'ın ismiyle gidiyorum, Allah'ın ismiyle içiyorum, yiyorum efendim öyle. Ve zâlike evlâ minen yudmire ebde'u. Yani ebde'u e, takdir etmekten daha evladır. Neden? لِعَدَمِ مَا يُطَابِقُهُ. Ona mutabık uygun bir şey yok. وَمَا يَدُلُّ عَلَيْهِ ona delalet edecek bir şey yoktur efendim. Aa. Ev ibtidai, yani ibtidai de li ziyadeti idmarin fihi, demek ki hem mübteda takdir ediyorsun hem haber takdir ediyorsun. Bismillahi. Efendim, ha, yani ibtidai efendim hasılun Bismillah yani. O da mesela fazla idmar oluyor yani. Takdir oluyor. Ve takdimül ma'muli huna ha huna efendim evka'u kema efendim ma'mulun yani Bismillah'ın başa alınması burada daha evka'dır yani daha esbettir, daha mesela sabit oluyor, daha mesela etkili oluyor yani. Kema fi kavlihi Bismillahi mecraha. Allah'ın ismiyle ancak onun o geminin mecrası, akışı Allah'ın ismiyledir. Ancak yani. Ve efendim ve kavlihi ve iyyâke na'budu. Ancak sana ibadet ederiz. Ancak senden yardım dileriz. Li'ennehu ehemmu. Efendim.